Bir değişiklik var. Bakar mısınız deyin. Ben bir sonraki yayında bakayım. Yeni bakılmış çünkü. Şimdi Deva demiş. Deva. Cengiz Deva demiş. Deva'ya bir bakalım. Bakmış mıyız? Deva'ya ne demişiz? Deva. Deva'ya bakmışız ama ne zaman bakmışız? Uzun zaman olduysa bakarız. Deva. Cengiz ama videonun altına yazmamışsın bak. Neyse bu sefer idare edeyim. Bir dahakine videonun altına yaz mutlaka. Olur mu? Şimdi Deva'ya 21 Eylül'e bakmışız. Yaklaşık aradan 20-25 gün geçmiş. Tamam, bakılır. Deva'ya bakılır. Ne demişiz Deva'ya? 16 ve 14'lerde gelebileceği seviyesi var. 21 direnci var demişiz. Bir bakalım ne olmuş Deva'ya. Hemen şöyle bir hatırlayalım. Evet. Kaçı görmüş? 21. Maşallah. Evet. Dakika 1 gol 1 arkadaşlar. Nokta atışımız devam ediyor. 21'leri görmüş, geri çekilmiş. Aşağıların önlemini alıp bakın aşağılara gelmiş. Ha dediğim ki en kötü seviyeye gelmemiş olabilir. Ben onu zaten hani önlem amaçlı alıyorum. Endeks geri çekilir vesaire. Hissenin kayabileceği seviyeler olabilir demişiz. Hissenin 21'leri görme isteği varmış. Onu da yazmışız arkadaşlar. Tesadüf değil arkadaşlar. Bu tecrübe. Tecrübe bu. Şimdi 21'i görmüş, birazcık da fazla yapmış. 21.50'leri görmüş, geri çekilmiş, düzeltme yapmış. Yani Deva ne yapmış arkadaşlar? Aşağıda gelebileceği hala destek seviyeleri var. Oranın önlemini alıp burada da düzeltmesini yapmış. Yani sıkıntı yok. Dediğimiz gibi olmuş. Yani olmuş yani. Mission complete. Yani şu anda 21 görmüş. Fazla söylenecek bir şey kalmıyor. Yine aşağının önlemini almak lazım. Zaten hissenin burada direnci vardı. Direnci vardı. Bu dirence takılmış. Direnç şurası işte. Direnç şurası bak. Burayı kırıp üst banda girmesi lazım. Giremiyor. Burayı kırması lazım. 21.50, 22 olması lazım ki şu banda girsin. Şu banda girsin. Ama ileride girebilir mi? Tabii ki de girebilir. Girebilir. Ama bu girebilir diyoruz ama kayabilir. O şekilde düzeltme yapıp o şekilde girebilir ama düzeltmesini de yapmış herhalde bu. Düzeltmesini de yapmış Deva. Bir saniye bir bakalım. Evet, düzeltmesini yapmış, destekte yapmış. Evet, şu anda 20'lere gelmiş. Birazcık daha kayabilir gibi görünüyor. Sonra tepki alımı yapıp tekrar yukarı gidebilir gibi bir izlenimi de var ama bir saniye beni tatmin etmedi bu grafik. Şimdi ben bu grafiği arkadaşlar şöyle ufaktan bir değişiklik yapacağım. Tersten bakacağım. Evet. Burada ne görünüyor? Hemen o gördüğünü söyleyeyim ben size. Şöyle fal bakar gibi. Bir arkadaşımız diyordu hocam fal bakar gibi bakıyorsunuz. <laughs> Evet, geleceğin falcısı. Bakmak lazım arkadaşlar her türlü. Evet, görüldüğü gibi ne arkadaşlar, ne görünüyor? Direnç yapmış. Bakın yukarı doğru, yani aşağı doğru gelebileceği seviyeleri var. Tekrar aşağının önleminin alınması gerekiyor gibi de var. Şurada destekleri var. Buranın önlemi alınması gerekiyor gibi gördüm ben. Ben o şekilde gördüm. Hala desteklerin önleminin alınması lazım. Şimdi şöyle yapalım. Biz Deva'ya bir farklı bir grafikten bakalım. Evet. 100 endeksinde bakalım. 100 endeksinde. 100 endeksinde ne diyor?
Şimdi endeks içinde konuştuk arkadaşlar. Endeks usul usul yükseliyor. Sanki burayı kırıp gidebilecek kapasitesi de var. Ama her an ansızın düzeltme yapabilir. O düzeltmeye yakalanmamak gerekiyor. Endeks yükselişte ama her an güzel bir düzeltme yapabilir. O şekilde görünüyor. Anladık değil mi konuyu? Anlaşıldı değil mi? Öyle bir durum görünüyor. Ama yükselişine de devam ediyor. Boğa piyasası şeklinde. Evet. O şekilde devam ediyor. Zorluyor yukarıyı. Zorluyor. Bence 119, 120'yi de kırabilir, gidebilir. O giderken gidişat esnasında her an düzeltme yapabilir. Ansızın yakalayabilir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Evet. Ben öyle anladım. Yani endeks yükseliyor. Düzeltmeye dikkat. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Evet. Yani şimdi devamlı arkadaşlar endeks bazında bakıldığı zaman ne görünüyor biliyor musunuz? Aşağının önleminin alınması gerekiyor. 21'ler görmüşüz. 21'lere gitmiş. Geçmiş olsun. Yani düzeltmenin önlemini almak gerekiyor. Ya endekste çok ciddi anlamda bir yükseliş olmadığı sürece ben DEVA için ne konuşabilirim? DEVA şu anda direnç yapmış. Performans da zayıf. Aşağı gelebileceği hala seviyeleri var. Yani Cengiz kardeşim benim. Hala aşağının önlemini almak lazım. Demek ki önce 21'i görüp ondan sonra aşağı gelecek. Ama nedir bu? Düzeltme hareketi. Bu da ileride yükselişi var DEVA'nın. Şimdi DEVA'nın düzeltmesi var. Onu diyoruz yani. Aşağının önleminin alınması lazım. Sanki oralara gelmek istiyor gibi. Endekste çok ciddi anlamda bir güzel bir durum olmazsa yani ben öyle anladım ya. Öyle anladım ben. Şimdi burada trendi var zaten. Bak aşağıda yüzde kaçın önlemini almak lazım? DEVA'nın ileride gidebileceği seviyeleri var şimdi. Ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. 21'de oraya gitti şimdi. Şimdi ne görünüyor? Şimdi %10'a kadar aşağıya gelebilir. %12, %13'e kadar da olabilir bu. Oradan tekrar tepki alımı yapabilir. Orada bakarız isterseniz tekrar. Tekrar bakarız. İleride gidebileceği seviye var da burada düzeltme boyutunu önlemini almak lazım. Bu trendde oyalanıyor. Evet, burada yatayda yani zaten. Şeye benzettim ben bunun grafiğini ya. BİM'e benzettim. BİM miydi? Gedik. Gedik'in trendine benzettim. DEVA da bu şekilde yani. DEVA da bu şekilde. Yükselişi var da düzeltmelere dikkat. Yani şurada bir trend yapmış görüldüğü gibi. Evet. Trendinin boyutu da şuradaki üst bandı da veriyor. Yani DEVA aslında çok da şey yapmaya gerek yok. Lak lak yapmaya gerek yok. DEVA'nın aşağıda %13'e kadar, %12, %13'e kadar geri çekilmesi, yukarıda da %30'a kadar yükseliş kapasitesi var. Bu kadar basit aslında. Şimdi DEVA'ya bir bakalım. %10 nereye geliyor? Hemen notumuzu alalım. Hemen notumuzu alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Dakika ilk hissemizde yine başarılıymışız arkadaşlar. Başarımız tartışılmaz bizim. %10'un önlemini almak lazım dedik. %10'un önlemini hemen şuradan ölçüyoruz. %12 dedik hatta değil mi? 17.80. Ha, bu trendten dolayı biraz destek seviyeleri yükselmiş. 17.50'lere kadar alınsa da fena olmaz. Hatta bana sorarsanız 15.80, 16'lara kadar kendi trendinde spekülatif kayma yapabilir arkadaşlar. Oraya kadar önlem almak lazım. Ben DEVA'ya zaten yazmışım bu destekleri. Yazmışım. Evet. Ben şimdi gördüğümü söyleyeyim. Mevcut endekse göre bakın. Mevcut endekse göre %13 görünüyor.
Mevcut endekse göre. Kaç bu? 17.80. 17. 17.80 mi? 17.70 civarı. Evet. Yazalım orayı bir. Orayı bir yazalım. 17.70. Şimdi mevcut endekse göre yalnız. Oldu ya, endekste de geri çekilme oldu. Onu da verecek. Onu da verecek sonuçta. Yani mevcut endekse göre %12 kaybettirir gibi görünüyor. Endekste de problem oldu. O zaman destek seviyesine kadar önlem almak lazım. Bu ikinci tedbir. 15.70. Evet. 15.70'e kadar ben önlem almam gerektiğini düşünüyorum. Bir de orada spekülatif kaymaları olabilir. Hani 15.70'in altına ufaktan kayma yapar filan. İşte oraya kadar da hani tedbirli olursa fena olmaz. Ondan sonra yükselişine devam edecek gibi görünüyor. Şimdi biz kötüleri yazalım da iyileri yazarız. Yani 14 demiştim değil mi? Hala 14 görünüyor bakın. 14'ler. 14, 10, 14, 20. Yani 14'ler civarına önlem almak lazım. Yani kıyısından dönebilir, görebilir. Şimdi gelelim yukarıdaki hareketlerine. Ne dedik? Deva performansı zayıf. İlk direncini gördü. O tepki yükselişi de geri çekilmeye devam ediyor. Zaten Deva hep geri çekilmeydi. Oradaki 21 yükselişi tepki alımıydı. Yükseliş değil. Yükseliş şimdiki söyleyeceğim. Yükseliş %30 diyor. Yani mevcut endekse göre bu ufak tefek endeksteki oynamalarda değişiklik gösterebilir. %30'a kadar ileride yükselişi var. Aşağının önlemini almak lazım. 27'ler görünüyor. 27'leri de yazalım arkadaşlar. Evet. Son durum bu Deva. Evet. Bir önceki dediğimiz ne olmuş? Olmuş. Şimdi bundan sonra da bu. Aşağıda 17.70, muhtemel 15.70. Küçük bir olasılıkla da 14'lere kadar kayabilme durumu var. Yukarıda 27'si var. Aşağının önlemini alıp yukarıda bu hedefler beklenebilir gibi görünüyor. 27'den fazla olabilir mi? Olabilir. Ama şu anda böyle. Mevcut endekse göre böyle. Deva'yı geçiyorum arkadaşlar. Tamam. Deva'yı geçiyorum. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Evet. Şimdi hangi hisseden devam edelim arkadaşlar? Dinliyorum sizlere. Biraz da soluklanayım. Bir like durumuna da bir bakalım. Like'lar ne durumda arkadaşlar? Oldu mu 500? 500 oldu mu arkadaşlar? Olması lazımdı. Şaka yapıyorum tabii, olmamıştır herhalde ama siz yaparsınız tabii. 400-500 yaparsınız. Hocam merhaba, İhlas gazeteye dün bakacağım demiştiniz. Ayrıca 7 kişiye ceza gelmiş filan falan. Gelir tabii, o kadar oynarlarsa hisselerle gelir tabii. Küçük yatırımcıyı yanıltmak için ellerinden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Evet. SPK'nın bize de madalya vermesi lazım. Biz de yardımcı oluyoruz yani. <laughs> Yani 7 kişiye ceza gelmiş. Bu hisseye nasıl yansır ve 6.30'lara geldiğinde mutlaka alıcı toplar geri dönüş yapacak demiştiniz demiş. Ya arkadaşlar analizde ne görünüyorsa o. Benim analizim o şekilde. Benim analizlerimde %95 oranında gerçekleşiyor. %5'lik paya girer misin onu bilemem şimdi. Onu Allah bilir. İnsanız sonuçta. Hatamız, şeyimiz olabilir. Genelde %95, %100'e kadar başarımız var ama orada ufak tefek şeyler olabilir. Sen önlemini al. Ya ona denk gelirsen olur yani.
Ben bile sepet yapıyorum yani. Ne yapıyorum? 8-10 taneyle hisseyle şey yapıyorum, sepet yapıyorum. Niye? Çünkü bir tanesi iki tanesi dediğim gibi olmazsa gerisi beni kurtarır, ikna eder yani. Yani onu demeye çalışıyorum. O yüzden siz de o şekilde yapın. Sepet yapın arkadaşlar. Sepet. Sepet yapın. Bunu ben demeyeyim. Bakın bunu bütün profesyonel bu işte ilgilenen zaten danışmanlar söylüyor bunu. Sepet yapın. Paranızı ayırın. Bütün paranızla girmeyin. Emanet parayla girmeyin. Borçla, harçla girmeyin. Krediyle girmeyin. Kendi paranızla, bekleyebileceğiniz parayla girin. Sabırlı olun. Yani bunu herkes söylüyor. Ben değil yani. Evet. Benim üstüme kalmasın o yüzden. Sepet yani sepet yap. Bizim bir sloganımız var. Neydi? SPK. SPK'nın S'si sepet yap. P'si neydi? Para ayır. K'si neydi? Kademeli. Kademeli almak lazım. Yani düştükçe desteklerinden kademeli almaya özen göstermek lazım. Evet. Evet. SPK'dan aklınızda kalsın. Evet. Şimdi DEVA'yı geçtik değil mi? Şimdi sıradaki hisseden devam edelim. Çok da uzatmaya gerek yok. Konu belli zaten. Şimdi hangisine bakacağız ya? Çok hisse var bakmak gereken de. Akenerji'ye baktık. Altur'a baktık. İhlas gazetesine baktık. Haber gelir, haber gider vesaire. Arkadaşlar bakın ben hiç haberlerle ilgilenmiyorum. Hiç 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 ne haberle ilgileniyorum. Ya şöyle haberlerle, yani böyle günübirlik haberlerle. Ekonomik haberleri takip ediyorum. Ekonomik verileri dünyada, dünya genelinde ekonomik veriler olarak takip ediyorum ama bir de haberler var. Bakın o haber farklı, ekonomik veri farklı arkadaşlar. Haber, adı üstünde haber gelmiş bilmem ne. Yani o haberlerle pek hareket etmiyorum ben. Hiç hareket etmiyorum aslında. Yani öyle televizyon, gazete bilmem ne ilgilenmiyorum. Ben ekonomik verileri takip ediyorum arkadaşlar. O ekonomik veriler zaten haberin sonucunu sana doğuruyor yani. Evet. Haberler dediğiniz nedir arkadaşlar? En büyük haberler var işte Yunanistan, işte zaten söylüyoruz, onu da söylüyoruz işte Yunanistan problemi, Ermenistan problemi. Orada işte panik satışlar, alışlar oluyor ama ekonomik veriler önemli arkadaşlar. İstediği kadar şey olsun, sıkıntı olsun, ekonomik veriler önemli. Şu virüs durumu önemli, virüsün gidişatı önemli. Onun dışında diğer haberlerin çok bir önemi yok benim için. Hisse bazındaki haberlerin hiçbir önemi yok benim için. Ha kap filan kaba filan haber gelir. Onları incelersin ama o da teknik analizi değiştirmez yani. Zaten öncesinde görüyoruz biz düşecek hisseyi. Yani düşecek hisseyi görüyoruz, çıkacak hisseyi görüyoruz yani. Ben zaten sürekli hisse bakıyorum. Hepsini zaten haberini takip etmem mümkün değil takdir ederseniz.